İki tane lahmacun yedim bugün. Bir, kaç tane biberon içti? İkinci biberon mu? Bir biberon içti. İki tane sosis yedi. Tekrar merhaba. En son şöyle bir quiz uygulaması yapmıştık. Hatırladığınız gibi. Bu çöktü arkadaşlar. Projeyi ben kurcalarken. Çöktüğü için de ben bunu tekrardan prompt ettim ve yeniden yazdırdım. Sanırım daha tutarlı, daha sevimli bir şey oldu ama özellikler aynı. Yani şurada bir dosya yapmıştık. Bu özelliğimiz vardı en son yaptığımız videoda. Şu özellikler vardı. Bu vardı, bu vardı. Yani şuraya kadar e, yapmıştık. Bugün e, geri kalan şu üç kısmı yapacağız. E, şu pardon üç kısım demişim. Şu beş özelliği ekleyeceğiz. beş altı özelliği ekleyeceğiz hatta vakit kalırsa. E, bunları ekleyip uygulamayı bir son hale getirmeye çalışacağız. E, bir şeyi fark ettim. O fark ettiğim şeyi söyleyeyim. Normalde ben buraya Windsurf'te e, şurada şu, şu ekran geliyor Pro'ya bastığınız zaman. Şurada Settings bölümüne tıkladığınız zaman Memories and Rules diyor. Bu alandan e, şurada Edit Workspace Rules veya Edit Global, sadece tek bir projede çalışacaksanız global e, Workspace'i düzenleyecekseniz sadece de, yani sadece bu projeyi düzenlemek istiyorsanız da Edit Workspace deyip şunları eğer hani çalışacağınız Android ise Android, iOS ise iOS, yani hangi işte mesela Android'de Gradle'lar var. Yani bu sürüm envai çeşit sürüm var. Benim bildiğim işte altı yedide, yani birden başlıyor bu sekiz nokta dokuza kadar var. Yani yedi ile sekiz arasında da bir sürü sürüm var. Sen şimdi buna bir şey prompt ediyorsun. Gidiyor saçma sapan bir sürümle yazıyor. Ondan sonra başka bir özellik ekliyorsun. Diğer yani ilk yaptığım, sizle beraber yaptığım proje mundar oldu. Yedek falan da almamıştım. Gitti. Bunu sıfırdan yazdırdım. Tek promptla yazdırdım. E, pek de bir hata çıkmadı yani. Bir ikon mikon koymamıştı. Onlarda sıkıntı oldu. Onun haricinde bir sorun olmadı. Mesela Gradle sürümünü yazdım. Java on yedi sürümünü kullan dedim. Bunu da yine aynı şekilde yapıyor. Yani gidiyor bir özelliği yazıyor. İşte Java'nın on beşinci versiyonuyla yazıyor. Öbür özelliğini on yedisiyle yazıyor. Ortaya saçma sapan bir şey çıkıyor. Ondan sonra iki tane lahmacun yedim bugün. Bir, kaç tane biberon içti? İkinci biberon mu? Bir biberon içti. İki tane sosis yedi. Neyse. Devam edelim. Bu şekilde yani bunun Ee, şu sürümleri yazacağınız sürümü önceden buna bu şu pro kısmından settings deyip şu rules bölümünden edit workspace rule'dan yazın. Yazmazsanız her verdiğiniz ayrı promptta bir yeri bozuyor. E yine bozacak ama daha böyle düzeltilebilir şekilde bozacak diye umut ediyorum. E, dilerseniz başlayalım. Mevcut uygulamamızda şöyle soruyu bakalım hangisini demişiz, sırayla gidelim. Ha, üç yanlış yaptığında test bitsin ve skor sayfası gözüksün. Şimdi bunu gelip normal bir insanla, bir yazılımcı ekibiyle görüşür gibi bir yazıyoruz buraya. Şu anda öyle değil. Şu anda on sorunun onu da onunu da yaptırıyor bize. Biz öyle istemiyoruz. Ee, biz diyoruz ki güzel kardeşim, bize üç yanlış yaptığımız zaman bize ana sayfaya şeye at, e, skor bölümüne at. Oradan da kullanıcı ana sayfaya dönsün. E, yeni bir kategori seçsin ya da aynı kategoriden tekrar soruları çözsün dedik. Şimdi verdik promptu. Dediğim gibi biz global ayarları falan yaptık. Bunu yapmasak gidecek başka bir şeyde yazacak. Yazabiliyor yani, yapabiliyor. Arada buradan değiştiriyorsunuz. İşte Claude üç yedi çözemiyor pro şeyi, sorunu. G P T dört seçiyorsun, yine bozuyor. Yine bozuyor, yine bozuyor yani. Çok ben de biraz araştırma yaptım videoyu çekmeden. Ee, bununla ilgili yani böyle çok projeyi de bozmuşluğu varmış. O yüzden bol bol yedek almak lazım. Hani böyle bir stabil sürüm yakaladıktan sonra yeni güncelleştirme getirmeden var. Var ama bir şunun çalıştığını görelim. Şimdi mesela biz global ayarları güzel söyledik ona. Umarım bir şeyi bozmadı. Bozmadı gördüğünüz gibi. Bir yanlış. Şuradaki bu yanlış sayısı bunun üstüne gelmiş. Bunu ben neyse bunu bunu sonra yaparız. Niye? Çünkü şundan ee, şeye bağlı gidelim. En son vakit kalırsa da ben bunu burada panelden düzelteyim. Şeyin üstüne geliyor. üç yanlış yaptınız ve oyun sona erdi. Skorunuz bir. Yani bir tane doğru yaptık. Dönelim şimdi en başa. Gelelim. Var. Her bir soru için kullanıcıya on beş saniye süre ver diyeceğiz. Gelelim buraya. Diyelim ki soruları yaparken on beş saniye süresi olacak kullanıcı. Ne demiş? Diyor ki abi diyor question activity bu konuyla ilgili bir klasör. Ben diyor bunu açtım. İçini düzenliyorum. Yani bunu böyle izleyerek falan da giderseniz de güzel olur yani. Yani niye? İşin şeyini de öğrenirsiniz. Mantığını da bir yerde öğrenmenize vesile olur. Nereleri düzelteceğini falan söyleyecek birazdan. Düzelttiğini daha doğrusu.
Diyor ki yetmiş seksen bir satır eklemiş ekstradan. İşte buraya demiş ki bak e, timer second, yani bu e, bu şey e, kod satırı işte bunu süresini saniyesini ayarlamasını sağlıyor. Hatta bak buraya da şey koymuş. Soru süresi. Yani bunu on beş değil otuz yaparsanız otuz saniye süresi olacak. Şimdi bakalım bir yeri bozdu mu? Bunlar hep şey yani kanser oluyor. Her yaptığınız güncellemede uygulamanız çöker. Açtık. Süre başladı. Gördüğünüz gibi sayaç. Bakalım ne reaksiyon verecek süre bittiğinde. İçebilirsin ya. Şey yapabilirsin artık. Bak şeyi de eklemiş. Süre azaldıkça burada e, alan kırmızılaşıyor. Gördünüz mü? Evet, geçti. Yanlışsın dedi. üç yanlış yaptınız. Yanlış kabul ediyor. Tamam, yanlış kabul etsin. Önemli değil. Yani onu da yine bir promptla düzeltebiliyorsunuz. İşin mantığını anlamanız açısından hızlı geçiyorum. Tüm butonlara dokunma ses efekti ekleyelim. Ee, evet, bunu da yapalım. Böyle çok sessiz, sedasız bir şey oluyor. Bunu bir tamam sen biz senden onu istememiştik ama devam edelim. Ya normalde şurada bir bize raw klasörün içine bunları atacaktık. Bize bir class oluşturacaktı. Buradan bunların üstüne gelindiği zaman çalacaktı. Bir kendini şeye soktu, tribe soktu. Neyse böyle de olur. Kalsın şimdilik. Yazdı mı acaba? Tamam. Bunları bunları yaptım diyor. Bakalım yapmış mı? Yaptıysa da hatasız bir şekilde çalışıyor mu? Muhtemelen çökecek. Çökmedi. Yine çökmedi. Tamam. Dediğimiz şeyleri de yazmış. Fonksiyonlarda bir bozulma yok. Sesi birazcık <laughs> enteresan oldu. Neyse devam edelim şimdi. Son olarak hı, satın alma özelliği ekleyeceğiz. Ya bunu böyle çok gözünde büyütüyor insanlar. Ben de çok büyütüyordum. Yalan yok. Ama bunu da gerçekten kolay bir şekilde Google Play Store için diyelim.
Şimdi ekliyor. İlk temeli atıyor. Sonra büyük ihtimalle yine main activity'yi düzenleyecek. Gradle'da ne işi var? Gerçi doğru bu. Aynen, Billing Manager diye bir yeni bir dosya oluşturdu. Geriliyorum ya, korku filmi gibi. Şurada bazen bir takılıyor. Bir de ekran falan oluşturuyor. Neyini oluşturuyorsa o kadar. Basacak işte, öde çıkacak yani. Sonra bayağı da sat şey yazdı. Şimdi bunu yazarken mesela diyeceksiniz ki işte satın alma özelliğini alan kullanıcılara reklamı gösterme diyeceksiniz. AdMob'u devre dışı bırakacak. Mesela. Mesela AdMob da eklemedik. Bir AdMob da ekleyebilirdik ama video çok uzadı zaten. Yaptım diyor. Bakalım yapmış mı? Butonları bari bir orantılı orantılı koysaydı. Çökmesin de tabii, önceliğimiz o. Şurada tıkladık. Premium yükseltme. Reklamları kaldır. Tamam, buradan gerisi şeyini, ayarlarını yapıp değer girmekte kaldı yani. Devam edelim. Son, ya gerçi bu sonuymuş ya, daha yapacak bir şey yok. Ha, şu ses meselesini de en son yine ben takıldım ona, onu da yapacağım. Hmm, dokunma, dokunma, doğru cevap ve yanlış için. Tamam, gerek yok. Dosya ismini değiştirmeyeceğiz. Eğer diyor dosya isimlerini de değiştireceksen şey yap. Hmm, çökecek şimdi, çalışmayacak zaten. Ha, oldu, tamam, attığım dosyalar çalıyor. Bunları mı atmıştım? Bunlar benim attığım dosyalar mı çalıyor şu an? Evet, benim at... Yo.
Evet, aynen, benim attığım dosyaları sonunda çalıştırmaya başladı. Mesela şey de ekleyebilirdik. Time Expert'te bir şey koyduk mu ya? Müzik. Çökmesin uygulama süre dolunca. Sanki store'a koyacağız ama olsun. Belki koyarız. Raw'da mı? Time Expert böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika bekleyelim abi. Süre dolduğunda çalan şarkı gerçekten efsane oldu ya. Şeyler niye üst üste geldi yazılar? Süre dolduğunda çalan şarkı sanki olmadı ama. Neyse, oraya da yine wrong şöyle yapalım. Kopyalayalım. Şöyle yaparsak şimdi olur gibime geliyor. Basma işte. Hı. Hayır yani öyle yaptın. Böyle bir şeyler üst üste gelmiş. Ha. Onu da ha. En son onu da göstereyim. Neredeydi? Layout dedik. Bu bölüme tıklıyorduk yanılmıyorsam. E neredesin sen? Açıldı. Bunlar üst üste gelmiş. Dostum sen şöyle bir yerde dursana ya. Olmuş olması lazım. Bakalım. Evet, soru bir, onun biri, skor sıfır, zart tut. Evet, sonuçta düzeldi işte. Bunu böyle bunun altına da alabilirsiniz. Ya şöyle yaparsınız. Bunu da böyle yaparsınız. Sen dersiniz bundan sonra gel. Bunu böyle yaptınız mı Layout kısmına da hızlıca girmiş ve çıkmış bulunduk. Allah affetsin. Bakalım aynen soru, skor, doğru, yanlış, süre vesaire burada yazıyor. Hoş oldu yani. İş görür. Minik bir e, uygulama oldu. Yapacak başka bir şey kaldı mı? Para ekledik. Reklam eklemedik. AdMob. Onu da mı ekleyeyim? Onu da ekleyelim ya yapmışken. Keseceğim çünkü bir kısmını. Ya da AdMob'u sonra ekleriz ya. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.